Anne Amerika'ya gidecektim.
Amerikalık halimi bıraktın beni.
Tamam hadi konuşacağız bak, konuşmadan gitmem. Tamam konuşacağız, Amerika'ya gideceğiz.
Tamam bu son oturma.
Lütfen.
Tamam mı? Bir daha kalkarsam
Tamam tamam.
Fulya 2500 lira cepte bu arada.
sandalye.
Tamam canım.
Arkadaşını bir şekilde
Tamam.
Nereye oturayım ki ben?
oturtman lazım.
Suyun içine mi?
Bak ben sana temizini vereceğim. Al ben sana temizini verdim. Al.
Bana bağırmadan konuştu.
Bana bağırmadan konuş, tamam mı? Bana bağırmadan konuş.
Senin bana yaptıkların Fulya.
Otur. Oturur musun Nagihan?
Ya
Kolundan tut.
Tut kolundan oturt.
böyle zor tutuyorum kendimi.
Lütfen. Lütfen.
Sınırlarımı zorluyorsun. Tamam sessiz ol. Sus.
Nagihan lütfen. Hadi otur.
Tamam bırak sen. Beni bırak. Ben oturamıyor muyum?
Otur.
Oturamıyor muyum ben?
Otur.
Ya şuradan yanından mısın Fulya?
Oturur musun Nagihan? Otur.
Tamam oturacağım.
Otur.
Tamam sen.
Otur.
Bağırma. Bana bağırma Fulya.
Oturur musun? Ben kime otur diyorum? Ben kime otur diyorum?
Fulya bir dakika. Bir dakika Fulya. Geç otur.
Nagihan ben kime otur diyorum ya? Oturur musun?
Otur şuraya Fulya. Sen otur.
Oturur musun?
Sen otur.
Ben oturacağım, sen oturacaksın.
Beni zor durumda bırakma. Geç otur şuraya.
Ben oturacağım, sen oturacaksın, tamam mı?
Şuraya geç otur. Ya rezalet yaptın rezalet.
Otur diyorum sana değil mi? Otur.
Niye gülüyorsun vallahi kızım?
Oturur musun?
Birine sinirlendim dedim.
Oturur musun?
Ben tamam oturuyorum, sen de otur.
Tamam. Otur.
Şunda var otur.
Otur. Tamam. Oturdum. Hadi bakalım otur.
Sana da iyilik yaramıyor de.
Sana cidden iyilik yaramıyor ya.
Tamam rahat ol.
Cidden yani. Baksana şuraya.
Neyin amacındasın sen? Ne yapıyorsun ya sen?
Bak görüyorsun değil mi? Ben seni düşünüyorum ya.
Ben senden daha güzelim. Sen kilo aldın, şiştin, dobiç oldun.
Ben senden daha güzelim. Sen kilo aldın.
Evet.
Şiştin. Babiş gibi bir şey oldun.
Güzelsin tabii ki.
Gitmişsin pazardan da 2 metre kumaş kestirmişsin, elbise yaptırmışsın.
Zaten her fırsatta söylemiyorum arkadaşım ne kadar güzelsin diye.
Gitmişsin de pazardan 2 metre bir şey almışsın. Diktirmişsin.
Pazarını almadım bir kere canım.
Tamam ha. Kumaş diktirmişsin, bir şeyler yapmışsın.
Hı hı.
Ama yani hiç kâr etmemiş.
Diktirmedim. Neyse ya bir şey demiyorum sana.
Sıfata bak.
Keşke bu kadar moralinin bozuk olduğunu bilseydim, bu kadar psikolojinin de bozuk olduğunu bilseydim.
Sana iyilik yaramıyor.
Bugün çıkmasaydık ya da evde takılsaydık, evde...
Çok kirlettin burayı. Her taraf sırılsıklam oldu. Burayı temizledi. Bu 5. görevin. Bunu yaparsan bizden 5000 lira kazanacaksın.
Ancak insanlar yok Allah'tan yani.
Kül kedisi gibi davran. Aşağıla onu, tamam mı? Buraları mahvettin. Buraları temizleyeceksin.
Yüzünden mahvoldu. Sen mahvettin buraları.
Hı hı.
Sileceksin buraları. Temizle.
Ne temizleyeceğim be, toz içindeydi zaten.
Temizle. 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 Senin işin ne, temizle. Temizler misin? Temizle dedim.
Fulya benim asabımı bozma bak istersen.
Temizle. Temizle.
Fulya.
Temizle.
Fulya bak.
Fulya, garsona seslen.
Olsun. Fulya niye? Bak benim canımı sıkma.
Bir dakika Nagihan bak görüyor musun?
Oturur musun? Otur. Tamam otur. Otur.
Bakar mısınız?
Paspas alabilir miyiz de.
Paspas alabilir miyiz?
Bir tane de el bezi.
Bir tane de el bezi.
Buralar temizlenecek. Yok öyle boş boş oturmak de.
Buralar temizlenecek. Yok öyle boş boş durmak. Yok. Tamam mı?
Sen hazırcılığa iyi alıştın sen.
Sen hazırcılığa bayağı iyi alıştın vallahi.
Evde boş boş oturuyorsun.
Oh.
Evet. Evet. Çok mutluyum bu durumdan. Şikayetçi olan kimse değil. Kimse şikayetçi değil.
Şikayetçiyim. Çok alıştın hazıra.
Kendin yaptın.
Hep armut piş ağzıma düş.
Kızım.
Sen mahvettin buraları, sen temizleyeceksin.
Sana ne ki? Senin mi derdi? Seni mi aldı yani?
Sen temizleyeceksin. Bunu bana söylüyorsun ya.
Ben mi ne yapayım? Beni buradan kaldır. Ben bir şey demiyorum sana.
Senin görevin bunlar, yapman gerekiyor.
Hı hı. Temizlikçilik mi yapacağım? Sen buraları mahvettin, kendin temizleyeceksin.
Sen temizleyeceksin.
Ne temizleyeceğim?
Senin marifetin bunlar.
Tamam Fulya kapa çeneni.
Bak sen havuza gidelim diyordun.
Yeter ki o lanet olası çeneni kapat.
Gitmedik.
Sus tamam al.
Görevi senin bunlar, yapacaksın.
Adam gibi temizle.
Kapa çeneni.
Adam gibi, adam gibi temizle.
Al. Tamam kuruluyorum ha.
Adam gibi temizle.
Tamam al.
Uyduruk temizlik yapma bana. Uyduruk temizlik yapma.
Fulya.
Bana uyduruk temizlik yapma.
Tamam götürebilirsiniz, gerek kalmadı.
Yok öyle baştan sağma, tamam mı?
Götürebilirsiniz.
Al şimdi paspası Fulya.
Alayım, alayım, alayım.
El bezini arkadaşına ver, o masayı silsin.
Al. Sil. Sil.
Ama paspası da ver kıza.
Fulya şaka mısın?
Gel. Al. Alır mısın şunu?
Eğer daha fazla beni zorlarsan çok kötü şeyler olacak.
Alır mısın şunu? Alır mısın şunu?
Bak bana vurmayı kes artık yeter.
Bana vurur musun?
Stop. Benim canını sıkma.
Bunu sileceksin.
Burası temizlenecek.
Bana sildirsene.
Burası temizlenecek. Al.
Ya kaybol git ya.
Nagihan.
Bırak.
Tamam ya, son ya. Vallahi beni mi kırıyorsun ya?
Ne son? Ne son?
Ya son baksana ya. Son bir şey istiyorum senden.
Kendin sileceksin yoksa gidiyorum.
Çok mu kötü?
Kendin sil, kendin sil.
Hiç hatırım yok mu?
Ben
Ya otur oturduğun yere de.
Otur.
daha fazla sabrını zorlama benim.
Otur şuraya.
Gel, hayır oturmuyorum.
Otur şuraya.
Önümden çık. Oturun.
Hizmetçi sana şurayı sil dedim de.
Sana şurayı sil dedim.
Silmiyorum.
Hizmetçi.
Lan ne hizmetçisi?
Nagihan sil dedim sana şunları.
<laughs> Kaybol git, senin psikolojin bozulmuş.
Nagihan sil. Benim hatırım için kabul etmiyor musun?
Ne yeter yani artık.
Nagihan temizler misin şuraları?
Yani kaybol.
Nagihan temizle. Temizle Nagihan.
Ağzını burnunu kırarım yeter millet bakıyor.
Nagihan temizle.
Buraları pırıl pırıl göreceğim.
Buraları parıl parıl göreceğim, tamam mı?
Arkadaş yani doktor yani bu hale getirin dedi, o yüzden bu
Ver eline paspası şimdi.
Al.
halde.
Al şu paspası. Al. Al.
Yazık sana bak millet.
Al elinden torbayı.
Ver. Ver canım sen bana bunları.
O eline de bezi ver.
Oh.
Mutlu musun?
Al bunu da. Bak bunu da tut bir dakika. Hem benim hatırım için ya.
Yutturacağım şimdi sana.
Bununla masayı, bununla yerleri.
Tam senin kıyamam ben sana.
He. Bununla masayı, bununla yerleri siliyorsun, tamam mı?
Psikolojik özürlü arkadaşım.
Doğru düzgün temizle de.
Doğru düzgün temizle. Baştan sağma yapma. Adam gibi yap.
Fulya. Bak yaptıkça sen ben yaptıkça sen benim
Bak baştan sağma yapıyorsun, tamam mı? Bak yutmuyorum. Tamam, baştan sağma yapma, adam gibi yap. Tamam mı? Alışmışsın rahata.
Fulya bana annem babam kimse emretmiyor.
Oh. Temizle.
Sen mi emredeceksin bebeğim?
Temizle.
Kuruyana kadar <laughs> temizleyecek şimdi.
Kuruyana kadar buradasın.
<laughs> Şakacı.
Buradasın.
Defol git ya bak milletin eşyalarına zarar ver.
Yere baktığım zaman kendimi göreceğim. Pırıl pırıl olacak.
Şunu.
Bak yere bakıyorum ya şu an. Kendimi göreceğim. Kendimi görmüyorum ben şu an. Hala temizlemen lazım.
Görürsün hiç kendini zorlama sen yani.
Al paspası ver arkadaşına.
Bak canım. Kendimi görmüyorum. Biraz daha silmen lazım. Al. Lütfen arkadaşım ya. Hiç hatırım yok mu? Ben senin için bak havuzu getirdim buraya.
Ya bizi mısınız lütfen rica
Başla çabuk.
Çabuk başla.
etsem.
Çabuk başla.
Lütfen kovar mısınız bizi?
Başla. Başla dedim sana ya.
İşletmecinize söyleyin lütfen.
Başla.
Ya bizden şikayetçi olur musunuz kovmaları için lütfen? Hani arkadan çok ses yapıyor. Bence de çok iyi olur.
Hayır ya, öyle bir şeye gerek yok.
Arayın arayın gerçekten arayın.
Hayır. Temizler misin şurayı?
Bırak rahatsız oluyor insanlar.
Sen yedin bu altları, temizleyeceksin.
Sessiz ol bak 155 oluyor.
Temizlemen lazım buraları. Tamam mı?
Tamam sen işletmeciniz ne diyor acaba?
Temizleyeceksin. Al. Al.
Burasını temizleyip gidebilir misiniz?
Evet, hadi bakalım.
Ben temizlemeyeceğim.
Haydi bakalım. Şimdi İslam. Nagihan lütfen. Bak ben senin için neler yaptım. Havuzu getirdim buraya.
Ver şunu ya. Ver şunları.
Havuzu getirdim buraya. Ölümü gör ya. Havuzu getirdim sana, daha nasıl yaralayayım? Bak bakalım etrafında senin gibi arkadaş varmış.
Fulya, bir dakika içinde arkadaşına orayı temizletmen gerekiyor. 5000 TL senin olacak.
Temizle. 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 Haydi. Hiç hatırım yok.
Bu bir de burayı ben kirletmedim ki, ıslanan yeri temizledim.
Tamam, burasını da temizle. Tamam. Nagihan temizler misin?
Temizliyorum işte, tamam.
Tamam, burasını da sil. Al bunu.
İyi de buranın ıslanması daha iyi ki burası için.
Tamam, burasını da sil.
Toz toprak gider ya.
Tamam, sen temizle. Benim hatırım için temizleyeceksin.
Sinir etme beni.
Hatırım için temizleyeceksin ya. Bir şey bu seni.
Başlatma.
Hatırım için temizleyeceksin. Hadi.
Tövbe ya Rabbim, sen büyüksün Allah'ım ya Rabbim. Al.
Bak sen bu paspası görüyor musun?
Tam şunu yan masaya koy, yan masaya.
Bak sen bu paspası görüyor musun? Bu sopası var ya, eşekten, eşek sudan gelince kadar öyle bir döverim ki.
Sonra ben o sopayı ne yaparım biliyorsun değil mi?
Öyle bir şamarlarım ki. Temizle burayı.
Biliyorsun değil mi Fulya, sonra sopayı ne yaparım ben?
Temizle şuraya. Temizle. Bir temizler misin?
Ya 2 dakika bir sus da motorun soğusun. Allah aşkına bir sus ya. Al. Bak tertemiz oldu. Eskisinden daha temiz. Şunu da yan masaya koyabilirsin. Bunları da at gitti.
Sen siler misin şurayı lütfen? Hiç hatırım yok. Allah'ım ya Rabbim ya.
Daha ne kadar hatırlıyorsun?
Bak.
Anam baban sana bu kadar sabretmez be.
Bak. Temiz şuraya. Temizle. Temizle.
Ablan olsa senin ağzını burnunu kırmıştı burada.
Temizler misin ya? Hiç hatırım yok. Temizle.
Saçımı tutma. Yeter artık.
Temizler misin? Bırak.
Yeter.
Bırak tamam bırak. Bırak. Temizle şurayı. Bırakacağım, gidiyoruz.
Tamam.
Tamam bırak. Temizle.
Bir daha neresini temizleyeyim be? Sen böyle temizlik evinde mi gördün?
Yerleri de sil bir kere. Kendim göreceğim dedi.
Gel benimle de lavaboya gideceğiz de 5000 lira kazandın.
Tamam. Bitti.
Ne olduğunu söyleme ama arkadaşına.
Buraya geç.
Bir yerin neresini temizlememi istiyorsun senin?
Tamam. Tamam. Biraz daha şiş şurayı.
Hah, oh.
Heh, tamam.
Ay inanmıyorum, Allah kahretsin ya.
Tamam. Al. Ama lütfen şu yüzün gözün gibi gel bir lavaboya gidelim istersen, sil, insan içine çıkmaya halin olsun.
Sana ne be? Ben kendim giderim, sen gelme, mümkünse gelme.
Buraya bu halde gelmişsin. Seni nasıl getirdim bilmiyorum.
Mümkünse sen gelme.
Aklıma uydum.
Sen otur burada, ben giderim. Daha çok seninle rezil olamayacağım.
Hayır, lavaboya gideceğiz. Lavaboya beraber gideceğiz.
Fulya, senin gelmeni istemiyorum.
Hadi. Hadi. Gel.
Fulya beni bırak.
Gel. Gel bak. Beni zor kullandırma. Gel buraya.
Fulya! Neyine zor kullanacaksın benim canımı sıkma.
Buraya gelir misin?
Ben kendim giderim ya kardeşimin yanına.
Gel. Gel saçımızı başımızı yapacağız.
Neyini yapacaksın acaba?
Ya bak.
İnanmıyorum. Karşınıza böyle çıkmak istemezdim.
Nagihan ya.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Merhaba.
Hiçbir şey yok. Merak etme, hiçbir şey yok.
Ama temizlendin işte.
Tabii çiçek gibiyim, saksı gibiyim, yağlı kokuyor falan.
Temizlendi ya. Çok güzel.
Yok, biz
Çok
Fulya sana
onları
Tertemiz oldu.
teşekkürler.
inanmıyorum
sinirlenmeye söyledik.
Sen
ya.
Hiç öyle bir şey yok.
susmuyorsun değil mi Fulya? Normalde de susan bir insan değilsin.
Evet, susan bir insan değilim.
Gerçekten çok ne kadar ya.
Evet ya.
Otomatik geliyor. Gel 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 topla. Topla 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 topla. Bütün sesler şu an kafamda.
Evet.
Yani normalde zaten çekilmez bir insan da.
Tabii. Bir fark ettik.
Ya bir de şu an yani ben kendim sabırsız bir insan zannederdim de.
Haklı.
Biz söyledik ama ne yapması gerektiğini ona.
5000 lira kazandı bizden.
Evet.
<laughs> 2500 lirasına verdi arkadaşınla bölüşürsün değil mi?
Evet.
Tamam.
Yani aynen öyle.
Çok güzel.
İster yani.
5000 mı olsun ya?
<laughs> Bundan sonra bu suyla.
Bütün talimatları biz verdik.
Ben şimdi böyle mi gideceğim?
<laughs>
Olsun canım, ne olacak ya? Kaç kişiler gördü yani, yolda insanlar görse ne oldu?
Kaç kişiler gördü? Kaç kişiler gördü?
Kaç kişiler gördü?
<laughs> Çok güzel. Peki.
Yani böyle sıcak bir havada güzel bir serinlik olsun istedim.
Ben şoktayım hala. Ay teşekkür ederim, çok düşüncelisiniz.
<laughs> Onu düşünerekten böyle bir şaka yaptık diye.
Evet, çok düşüncelisiniz, sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz Fulya, sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Bizimle yarıştığın için.
Böyle güle güle harcayın.
Teşekkür ederiz.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Güle güle harcayın.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.